Yenilikçi Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün AirPods Pro incelemesi yapacağız. Ürün birebir olarak üretilmiştir. Kesinlikle orijinalinden herhangi bir fark yoktur. Aynen bu şekilde gelmektedir size de. Bağlanması da orijinalindeki gibi. Kapağı açtığınız anda telefonunuza animasyon olarak bağlanır. Kutu içi yazıları da bu şekilde mevcut. Kutu içeriği bu şekilde. Bir adet şarj kablosu çıkıyor. Kulak içi petleri mevcut yedek olarak. Ürün bu şekildedir arkadaşlar.